İyi akşamlar Samsunumut izleyicileri. Bu akşamki konuğumuz Tapu Çevre Yol İş Sendikası Genel Başkanı Güven Nazmi Demiralp. Öncelikle hoş geldiniz diyorum Nazmi Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk İsmail Bey. Sağ olun. Bu fırsatı, bu imkanı verdiğiniz için ayrıca teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Eksik olmayın.
Ee, öncelikle Güven Nazmi Demiralp kimdir? İnsan olarak e, sizi bir tanımak istiyoruz.
Evet. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, Bursa İnegöl doğumluyum. E, eğitim hayatımın e, ilk orta kısmını Bursa'da tamamladım. Devamında Bolu ve üniversite için İstanbul e, yılları başladı. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi e, bölümü mezunuyum. Daha doğrusu ilk mezuniyet olarak e, söyleyebileceğim yer. E, devamında kısa bir süre özel sektörde çalıştıktan sonra iki bin sekiz yılında kamuda e, görev aldım. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bünyesinde başladım memuriyete ve halen aynı kurumda devam etmekteyim Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olarak. E, şu an halihazırda e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Bilgi Teknolojileri Dairesi Başkanlığı'nda görevliyim.
Tapu Çevre Yol İş Sendikası'nın genel başkanısınız.
Evet.
E, bu sendika hangi alanlarda e, üye yapıyor? Hangi alanlara etkili? E, bu konuda bize bilgi verirseniz sevinirim.
Evet. Tabii ki, ne demek. Ee, bildiğiniz gibi dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanun, kamu sendikalarının e, oluşum esaslarını e, belirleyen mevzuat. E, orada bir iş kolu bölümlemesi var. Bizimkisi de İnşaat e, Bayındırlık Köy Hizmetleri İş Kolu bünyesinde bir e, kurulmuş bir sendika. E, kurum olarak da bazı kuruluşları, ilgili kuruluşlar, işte Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, İller Bankası gibi. Ee, İçişleri Bakanlığı bünyesinde AFAD e, kurumu bizde yine aynı şekilde bizim iş kolumuzda yer almakta. E, Karayolları e, kurumu bizde. E, TOKİ, Toplu Konut İdaresi e, kuru, kuruluşu bizde. Ana hatlarıyla bu şekilde diyebiliriz yani.
Sendikanız ne zaman kuruldu? Üye sayısı ne kadar? Hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Bu konularda da biraz bilgi verirseniz.
Tabii. E, sendikamız e, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu bünyesinde iki bin on dört yılında kuruldu. Bildiğiniz gibi Birleşik Kamu İş e, iki bin beşte ilk olarak Eğitim İş'in kuruluşuyla başlayan bir süreç iki bin sekizde tamamlandı. Biz aslında şu an e, sendika e, konfederasyon bünyesinde on e, sendika var. Bunlardan bir tanesi sonradan dışarıdan harici kurulu olarak eklenmiş bir sendika. Bunu saymazsak konfederasyon bünyesinde son kurulan sendikayız. Daha iki bin on yedi yılından bu yana başkanlık görevini yürütmekteyim, sürdürmekteyim. Onun haricinde daha evvelki dönemde kurucu arkadaşlar zaten e, idare etmekteydi sendikayı. E, üye sayısı konusuna gelince üye sayımız tabii hani malum halihazırdaki ortamda e, şöyle bir bölümleme yapmak lazım. Hani iktidara yakın diyebileceğimiz konfederasyon bünyesindeki sendikaların sayıları bize göre çok çok daha yüksek ama bizde de yükselen bir trend söz konusu, bir heyecan söz konusu. En azından E, var olan sisteme, var olan e, yapıya e, bir itirazı olan herkesi, ulaşabildiğimiz herkesi bünyemize katmaya çalışıyoruz.
Evet. E, o zaman hemen e, sorayım. Diğer sendikalardan farkınız ne ve neden size üye olsunlar e, insanlar? Gerekçeleriniz nelerdir? Bunu da söylerseniz sevinirim.
Evet, evet. Şimdi başkanım malum e, az evvel de değindiğimiz gibi ülkede toplumun pek çok kesiminde zaten bir bölünmüşlük, bir parçalanmışlık söz konusu. E, kamu sendikacılığında da böyle. İki büyük konfederasyon e, kamuda sendikalara üye olabilecek e, çalışanların yaklaşık yüzde yetmiş beş, yüzde seksenini e, kendi bünyelerine almış durumdalar. Bu da maalesef bizim biraz e, kamu çalışanlarının, hatta genel anlamda halkımızın biraz güçten yana e, ve bireysel, hani kolektif çıkarın değil de bireysel çıkarın öncelemesinden maalesef kaynaklanan bir durum. Biz bunu kırmaya çalışıyoruz. E, halihazırda dört büyük konfederasyon var. Sayısal anlamda söylersek, e, bunlardan iki tanesi iktidara yakın, iki tanesi de iktidara e, muhalif şekilde konumlanmış durumda. Ama sendikacılığın doğası gereği zaten biz hani e, konfederasyonların ya da sendikaların iktidarın karşısında olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü iktidar ile bizim çünkü işverenimiz, yani devlet adına bu yetkileri kullanan, belirli süre için kullanan hükümet olduğu için bizim e, çıkar, çıkarlarımız o olayın doğası gereği, hayatın olağan akışı gereği çatışmakta. O yüzden yani iktidarın yanında sendikacılık olmaz. Sendikacılığın doğası gereği karşıtı olmaya gerektiriyor. Bu iki muhalif konfederasyonda bir tanesi maalesef çok farklı e, ve Türkiye Türk halkının büyük çoğunluğunun kabul etmeyeceği, tasvip etmeyeceği bir takım siyasal angajmanlar içerisinde. Biz dolayısıyla Cumhuriyet'in ortak değerlerine inanan, Cumhuriyet'in kurucu felsefesi, kurucu ideolojisini benimsemiş olan tüm e, kamu çalışanlarının buluşabileceği tek platformu diyebiliriz. Çünkü e, ya hani yandaş diye tabir edeceğimiz yapıların içerisinde olacaksınız, ya hani müstakil sendikalar, müstakil daha küçük konfederasyonlar da var. E bu, bu da mücadelenin içini maalesef e, boşaltıyor, zayıflatan bir oluşum söz konusu oluyor. Hani biz buna karşı değiliz tabii ki, dileyen herkes yasaya göre e, bir sendika, bir konfederasyon şartları yerine getirdikten sonra teşekkül ettirme hakkına sahip. Fakat ne kadar çok parçalanırsa, ne kadar çok bölünürse e, mücadele zayıflıyor. Örgütlü hareket etmek, birlikte hareket etmek e, bir çatı altında, elden geldiğince bir çatı altında olmayı gerektiriyor. E, aynı düşüncede, aynı yolda yürüyen insanların bir çatı altında olması gerekiyor. Dolayısıyla siz bunu parçalara böldüğünüz zaman e, işte kişisel kişiliklerden, kişisel anlaşmazlıklardan e, ya da işte kişisel egolardan diyelim, e, maalesef mücadeleye zarar verilmiş oluyor. Biz o yüzden Cumhuriyet'in kurucu değerleri anlamında ortaklaştığımız her kamu çalışanı arkadaşımızı ve halihazırdaki sisteme bir e, mesajı olan her arkadaşı e, bu bünyeye bekliyoruz.
E, peki bu çalışmaları yaparken e, temel olarak sizin iş kolunuzun sorunları ve temel olarak e, emek hareketinin sorunları üzerinde de biraz duralım. E, sizin için en temel sorun nedir şu anda?
Aslında biz hani iş kolumuzdan ziyade bütün memurların, hatta bütün ücretli çalışanların, sabit gelirlerin içinde bulunduğu durumu en temel sorun olarak görüyoruz. Başlı başına sorun, birincil sorun, Türkiye'de özellikle belirli bir dönemden itibaren yükselerek gelen fakat iki bin yirmi iki bin yirmi bir sonrasında artık e, tabiri caizse pik yapmış bir e, ekonomik bunalımın, ekonomik krizin içerisindeyiz. Fakat bu kriz toplumun her kesimine, her e, katmanında aynı şekilde yansımıyor. Problemimiz zaten burada başlıyor. Özellikle sabit gelirlerin e, hayat standartını, refahını ciddi anlamda erozyona uğratan, ciddi anlamda kayba uğratan bir kriz söz konusu. E, malum hepimizin işte sabit gelirlerin alım gücünde ortaya çıkmış olan e, durum. Hani benim kendi kanaatim zaten bilinçli, sistematik uygulanan bir iktisat politikası. Hani iddia edildiği gibi işte bir şey denedik, oldu, olmadı dan ziyade belirli kesimlerden, toplumun sabit gelirli geniş kitlelerinden e, ihya edilmek istenen kitlelere bir kaynak transferi, bir e, gelir aktarımı söz konusu oldu. Bu da sistematik bir şekilde yapıldı. İşte bunun içine e, kur korumalı mevduatlarını ekleyin, işte TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları, yani sistematik bir çalışma söz konusu. Dolayısıyla hepimizin alım gücü, hepimizin hayat standartı, hepimizin refahı, hepimizin üretimden, e, üretimin çıktısından elde ettiğimiz bölüşüm e, görece düştü, nispeten düştü. En temel problemimiz bu. Ve zaten hani biz burada bu, bu sendikamızın, konfederasyonumuzun e, ya da işte kamu çalışanlarının sorunundan öte bütün toplumun genel bir sorunu olduğunu iddia ediyoruz. E, tabii e, Hani nispeten şöyle diyelim, hani yanlış anlaşılmasın ama e, örnek veriyorum, esnaf. Evet, esnafın da durumu çok kötü ya da işte serbest çalışanlar diyelim, bu kesimin de durumu kötü ama onlar en azından e, ürettikleri, sattıkları mal ve hizmetlerin fiyatlarını da belirleme imkanına sahipler. Ha, sabit gelirlerde tabii gelir kazanç düşünce onların da işleri negatif etkileniyor. Fakat en azından örnek veriyorum, bir berber e, saç tıraşının ücretini istediği her gün değiştirebilir. Ama bizler maaşlarımızı her gün değiştiremiyoruz. Bizler piyasa koşullarına göre biz bugün, biz bu ay bu kadar maaş istiyoruz diyemiyoruz. Dolayısıyla enflasyon zaten iktisat literatüründe bu böyledir. En fazla sabit gelirleri vurur, en fazla sabit gelirleri yıpratır. Ee, sabit gelirlerin rakamsal olarak, yani nominal olarak e, elde ettikleri gelirden ziyade reel olarak elde ettikleri geliri eritir. Ve bunun neticesinde gitgide fakirleşen geniş halk kitleleri ortaya çıkar. Maalesef Türkiye'de şu an halihazırda ekonomide içinde bulunduğumuz durum bu. Hani e, eski tabirle orta direk olarak adlandırılacak olan kesim eridi, yok oldu, bitti. Ya yoksulsunuz, ya çok yoksulsunuz, ya yoksulluk sınırındasınız ya da çok zenginsiniz. Arası yok. Maalesef Türkiye böyle bir e, ekonomik modelde böyle bir yere geldi. E, benim de hani sorun denildiğinde ilk aklımıza gelen sorunumuz var. Tabii iş kolumuza özgü, kurumlarımıza özgü problemlerimiz de var. Ee, örneğin bizim e, kendi kurumumdan bahsedecek olursak bizim çalışan arkadaşlarımızın en temel sorunu, e, yani Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşların en temel sorunu mevcut iş yükü, uğradıkları işi yürütme esnasında, iş üretimi esnasında uğradıkları baskılar ve e, özellikle işin doğası gereği hani sonuçta gayrimenkulün taşınmazın el değiştirdiği bir yer. Resmi olarak e, bütün gayrimenkullerin el değiştirme işlemlerinin yapıldığı yer Tapu Müdürlüğü. Dolayısıyla yüksek sayıda gayrimenkul sahibi kişilerin baskılarına, hatta işte gerek siyasi gerek başka yollarla baskılarına maruz kalıyor arkadaşlar. Var olan iş yükü altında zaten e, az evvel bahsettiğimiz gibi ücretleri erimiş, büyük şehirde geçinme sorunları yaşıyorlar, barınma sorunları yaşıyorlar. Bugün en basit bir ev kirası Ankara, İstanbul, İzmir gibi e, metropollerde yirmi beş otuz bin lira. Yani memurun eline geçen rakam belli. Dolayısıyla hani bu da tabii diğer iş kollarında da var olan bir sorun ama bizim özellikle arkadaşlarımız bunun yanında hukuki sorumluluğu çok ağır bir iş yürütmekteler. Attıkları imzaların e, hukuki bedeli çok ağır. Hatta alt soylarına dahi yansıyabilecek sonuçları var. Yine aynı şekilde Çevre Şehircilik Bakanlığı çalışanlarımızın özellikle e, bu imarla ilgili birimlerde çalışanların, ÇED'le ilgili birimlerde çalışanların uğradıkları ciddi baskılar var. E, bunun haricinde AFAD çalışanlarımız çok e, sıkıntılı koşullarda, yani işlerinin, kurumlarının, faaliyet alanının doğası gereği sıkıntılı durumlarda bulunuyorlar. Felaketlere, afetlere müdahale ediyorlar. Çalışma koşulları masa başında değil, sahadalar. Dolayısıyla onların özlük haklarının bu anlamda düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ee, aynı şekilde karayolları çalışanlarımız genellikle işin çoğu sahada yürütülen bir iş olduğu için özlük haklarının buna göre düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani sorunlar çok özetle İsmail Bey. Yani e, ama önemli olan doğru yerde organize olup sesini duyurabilmek.
Evet.
Biz insanların sesini duyurabilmesi, hani bireysel olarak zaten sesimizi duyurmak mümkün değil. Sistem bunun üzerine kurulmuş. Sendikalar var, kamu sendikaları var. Dolayısıyla idareye gerek siyasal federasyon bazında, işte toplu görüşme vesaire yollarıyla, gerek idare bazında sendikalar, yetkili sendikaların idareyle masaya oturması bazında e, memurun sesini kolektif bir şekilde, organize bir şekilde duyurması için zaten sendikacılık sisteminin içinde olması lazım. Ama doğru yerde olması lazım. Yani az evvel bahsettiğimiz gibi e, sarı ve tonlarındaki sendikalarda oldukları zaman e, sesini duyurmaktan ziyade hani biraz kayıkçı kavgası gibi bir ortamın içinde bulunuyorlar. E, nedir? Belli yapılara işte finansal destek aktarmak için sadece bir aracı oluyorlar. Dolayısıyla e, maksat hasıl olmuyor diyelim.
Evet. Evet. Ee, bu dönemde Birleşik Kamu İş Konfederasyonu toplu görüşme masasına oturacak. Ee, onunla ilgili e, çalışmalar da yapılıyor. E, tabii yıllardır Birleşik Kamu İş'in e, diğer konfederasyonlardan farklı olarak talepleri olacaktır ve bu masanın daha etkili hale gel dönüşmesi için de bir çaba sarf edecektir.
Evet. Evet.
Bu tabii sendikaların e, birlikte yapacağı eylem ve etkinliklerle olacaktır diye düşünüyorum. E, örgütlenme sıkıntılarından söz ettiniz. Özellikle e, iktidarın iktidarın e, otoriterleştiği dönemlerde e, baskılar daha fazla artıyor. Doğal olarak o baskılar daha fazla arttığı zamanlarda da hem örgütlenmede engel çıkarıyor, hem de örgütlenen insanlar üzerine baskı kuruyor. Bu yumurta tavuk misali, e, bunu e, önlemenin yolu da yine örgütlenmekten geçiyor.
Aynen.
Ne kadar örgütlenirsek o kadar başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
E, peki Tapu Çevre Yol İş olarak e, diğer sendikalarla e, görüşüyor musunuz? Çalışmalarınız var mı? Ortak bir mücadele hattı örebilmenin yollarını arıyor musunuz? Bu konularda ne düşünüyorsunuz? Yani evet, farklı farklı sendikalarda olabilir ama ortak eylem, ortak bir tavır geliştirme noktasında da e, sizlerin e, irade beyanı göstermeniz gerekir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Biz başkanım özellikle bu hususta e, konfederasyonumuzun zaman zaman girişimleri oluyor. Sen hani konfederasyon bileşenleri olarak biz zaten sonuna kadar destekliyoruz. Hani uzlaşabildiğimiz, aynı platformda, aynı ortak değerlerde buluşabildiğimiz tüm konfederasyonlar ve bünyelerindeki sendikalarla birlikte hareket etmesinin faydalı olacağını düşünüyoruz. Fakat e, genellikle burada işte az evvel bahsettiğim ayrışmalar zaten su yüzüne çıkıyor. Ee, hani iktidara yakın diye bahsettiğimiz konfederasyon ve bünyesindeki sendikaların zaten sizinle aynı karede görüntü vermek e, istemedikleri aşikar. Bunun haricinde diğer yapılar ise zaman zaman bir araya geldiğimiz küçük konfederasyonlar, yani sayıca e, üye sayısı mensubu daha az olan konfederasyonlar, sendikalarla çeşitli e, aktivitelerimiz, eylemlerimiz e, oluyor. Yani bunların daha çok artması tabii ki emek hareketi, emek cephesi açısından faydalı olacaktır. Biz bu konuda zaten sonuna kadar açığız. Her türlü e, talebe de açığız. Birlikte hareket etme e, girişimine de açığız. E, az evvel bahsettiğimiz gibi e, şimdi iktidar evet hani çok da ben işin siyasal boyutuna girmek istemiyorum ama e, artık sanki doğal ömrünü doldurdu. E, bu doğal ömrünü doldurması tabii e, sonunda gitgide zaten Türkiye'de aşağı yukarı on on beş yılda bir e, yükselen otoriterleşme, totaliterleşme eğilimi vardı. Bu, bu da artık pik yapmış durumda. E, toplumun her kesimine, sivil toplum kuruluşlarına, işte demokratik kitle örgütlerine, e, nedir? Toplumda sesini yükselten, ister hani siyasal kimliği olsun ister olmasın her kitleye yönelik zaten baskı artmış durumda. Şimdi çok güzel e, bir söz var. Yılmaz Özdil'in patenti onda, onun bir sözünü paylaşmak istiyorum. E, İstiklal Marşı'mızın şairi korkma diyor. Demek ki diyor o zamandan dahi durum aynıymış. Bizim halkımızın maalesef bu korkuya yenik düşme durumu söz konusuymuş ki buraya yazma gereğini duymuş adam diyor. Yani bunun gibi e, korkunun maalesef e, bir şeye çözüm yok, bir şeye çaresi yok.
Evet.
Korku sadece içinde bulunduğunuz süreci daha da uzatır, daha da sürdürür. Bir yerde sesinizi çıkartmak, direnmek zorundasınız.
Evet. E, şöyle de bir söz var. E, tavşan e, korktuğu için kaçmaz, kaçtığı için korkar. E, eğer olaylar karşısında e, kaçmadan doğru bildiğin noktada durduğun anda o korku da kendiliğinden e, yenilebilecektir.
Evet. Evet.
E, yıllar önce bir e, anımı anlatarak e, biraz daha e, renk katmak istiyorum. E, iki bin bir yılında Bafra'da e, o zamanki sendikada örgütlenme sekreteriyim e, ve iş bırakma eylemi yapıyoruz. İş bırakma eyleminde e, bir gün önce televizyona e, çıktık. E, örgütlenme sekreteri olarak konuşuyorum. E, sunucu şöyle bir soruyla başladı. Şu anda kaymakam bizi istiyor ve yarın yapacağınız eylemin suç olduğunu biliyorsunuz. Buna rağmen eylem yapıyorsunuz. Bundan ceza almaktan korkmuyor musunuz diye bir e, soru sormuştu bana. Ben de e, orada şöyle bir yanıt vermiştim. Evet, korkuyorum. Çünkü tek maaşlıyım. Eğer ben işten atılırsam çoluk çocuğum aç kalacaklar. Ama ben hırsızlık yapmıyorum, yolsuzluk yapmıyorum, arsızlık yapmıyorum. Ben emeğimin hakkını talep ediyorum. Ve korka korka bu eyleme katılacağım. Çünkü bilincim o korkumun boş olduğunu, gereksiz olduğunu söylüyor. Bilincim daha değerli benim için demiştim. Ve hatta e, Kaymakam Bey sorunlarını anlatamayacak bize verdiği cezayı ama biz sorunlarımıza yaptığımız eylemin ne kadar emek hareketine katkı sunduğunu anlatabileceğiz demiş.
Evet. Evet.
E, onun için korku tabii ki insani bir duygudur. İnsanların korkması da normaldir. Ancak e, bilinçli insanlar o korkuyu e, bir direnişe çevirmesini becermek zorundadırlar. Bugün tüm kamu çalışanlarının da bu korkuları üzerinden atıp bilinçleri neyi öneriyorsa onu yapmaları gerekir.
Evet.
Yoksa siyasal iktidar baskıyı artırdıkça e, daha fazla artıracaktır diye düşünüyorum.
Evet. Siz geri çekildikçe, siz sindirdikçe, korktukça, üzerine de gelecekler. E, hayatın doğal kanunu bu, işleyişi bu. Ama siz işte az evvel bahsettiğiniz gibi e, bir kere göze alıp örgütlendiğiniz takdirde ve dik durduğunuz takdirde karşı taraf geri adım atacak. Yani işte bahsi geçen eylemler, bahsi geçen e, faaliyetlerde sonuçta katılım sayısı az oldukça katılanların risk, e, aldıkları risk daha artmış olur. Fakat çok sayıda insan katıldığında karşı taraf sefer geri adım atar. Çünkü bu işler öncelikle moralle alakalı şeyler. Yani moraliniz zayıfsa karşı taraf size üstünlük kurar.
Evet. Evet. Örgütlenmek e, önemli e, ve örgütlü olarak mücadele edenler, e, kazananlar hep örgütlü olanlar kazanmışlardır.
Tabii ki.
Mücadele edenler kazanmışlardır. E, mücadele etmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, Tabandaki insanlara mesajınız ne? Onu da alalım ve programımızı yavaş yavaş sonlandıralım.
Evet. Başkanım, bu programımızın başından beri hep altını çizdiğimiz şeyi tekrar son kez bir daha vurgulamak istiyorum. Bizler çıkarı, derdi ortak olan kitleleriz, geniş halk kitleleri. Dolayısıyla biz birlikte yürüdüğümüz zaman, biz birlikte hareket ettiğimiz zaman üstesinden gelemeyeceğimiz herhangi bir problem söz konusu olamaz. Çünkü bizler sayısal olarak çoğunluktayız. Bizler hizmeti üreten kesimiz. Bizler, hani bunu sadece kamu görevlileri olarak da söylemiyorum. Özel sektör de katılmış içerisine. Ülkedeki mal ve hizmet üretiminin e, emek boyutuna, emek ayağını oluşturuyor. Dolayısıyla biz dayanışma içerisinde, örgütlenme ve birlikte hareket etme kültürü içerisinde olduğumuz zaman ne siyasal iktidar, ne sermaye çevresi, ne iç güç, ne dış güç, kimse bunun karşısında duramaz. Bu dinamiği engelleyemezler. Ama biz bilinçli olmalıyız. Biz içinde bulunduğumuz durumu doğru okumalıyız ve içinde bulunduğumuz durumun gereğini doğru yapmalıyız. Birlikte hareket etmeliyiz. Eğer biz bu, bunu düstur edinirsek, bunu felsefemiz, e, birincil amacımız haline getirirsek zaten e, bizi engellemeleri mümkün değil. Öyle ya da böyle, ha belki, belki bazı şeyler biraz zaman alacaktır, biraz süreçleri vardı ama eninde sonunda kırılacaktır diye düşünüyorum.
Evet, e, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun İsmail Bey, bu imkanı verdiğiniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
İyi akşamlar sayın izleyiciler.